Oo, buyursunlar damat bey. Nikah ne zaman?
Latif Bey'i bekliyoruz. Sen bana şuradan 5 kilo pirinç, 5 paket makarna, 6 kilo şeker, 10 tane çikolata, bir tane bal badem ver bakayım.
Kıtlıktan mı çıktın mübarek? Peki hesap?
Yaz deftere anasını satayım.
Yazalım da hesap kabardı. Haberin olsun.
Boş ver, kabarsın. Birkaç güne kadar Latif Beylere iç güveysi giriyorum. Latif ödeyecek hepsini.
Hoş geldin canım.
Nasılsın yavrum? Bak posta güvercinin neler getirdi sana. Nasıl geçti bugün? Kavgaya başladınız mı annemle?
Aşk olsun Adem, ben öyle mahalle kızı mıyım?
Sen değilsin ama annem tam kaynanadır ha. <laughs> Abin geldi mi?
Hayatta gelmez. O ne inatçıdır, sen bilmezsin.
Allah Allah! Bu Latif Bey'e ne oldu ya?
Aman, bırak şu abimi.
Nasıl bırakırım kız? Hayatımız ona bağlı. Öf amma yedik. Ziyafet canım ziyafet. Allah şu Latif Bey'in kesesine bereket versin.
Alacak mısın anacığım?
Ver kızım.
Müsaade et, bulaşıkları ben yıkayayım.
Yok, bizim evin tertibi başka, kabın kacağın yerini bilmezsin.
Anam haklı. Sen otomatiğe alışıksın. Ellerin bozulur sonra yavrum, ya. <laughs> Sevtap kız.
Efendim Adem.
Şu çikolatadan bir tane versene yiyeyim. Canım çekti.
Peki Ademciğim. Ama şimdi yemekten kalktık. Dokunmasın sakın.
Yemem şart. Latif'i ısırıyor gibi oluyorum. <laughs> Beni fıstık, üzüm, çikolatayla beslemen lazımmış yarışa kadar ya.
Adem! Dur, dur bekle beni! Ölüyorum! Bak bıraktı beni gidiyor! Beklesene be! Kaldım dağ başlarında! Ayılar beni yesin de gör gününü! Korkudan altıma kaçıracağım vallahi!
Sallan biraz kız, sporcu karısı olacaksın.
Öldüm anneciğim, bittim!
Tut beni! Ayaklarıma kara sular indi.
Kolay mı? Memleketin en hızlı postacısıyla evlenmek. Alış!
Peki alışırım.
Havluyu ver bakayım.
Peki.
Çabuk ol kız, terledim. Çayımı ver. Kız niye gelmiyor bu senin ağabeyin konuşmaya? Bugün son gün. Yoksa kederinden öldü mü?
Bana ne? Ölürse ölsün.
Allah gecinden versin. Onsuz ne yaparız? Ölsün ama bizi evlendirdikten sonra.
Aman bıktım şu latif lafından, başka laf yok. Bırak şunu.
Ne oluyor kız sana?
Ben de susadım, ölüyorum. Bak nasıl çatladı dudaklarım.
Ne oluyor kız?
Bir kerecik öpsene ne olursun, kaç gündür hiç öpmedin.
Öpmem. Öyle yaklaşma bana. Bu işler yasak. Kondisyon meselesi.
Alıştırdın, şimdi de öpmüyorsun. Nasıl duracağım seni öpmeden ben peki?
Nasıl durursan dur ya. Aa! Bu kız da iyice azıttı be.
Hey Adem! Bekle beni! Adem! Bekle beni!
Kalk üstünü giy, gidiyorsun.
Nereye?
Babanın evine.
Aa, hayatta gitmem.
Ne demek gitmem kız? Geberirsin burada. Günde 150 gram kıymayla yaşayabilir misin?
Yaşarım, ne var?
Söylemesi kolay.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok anacığım, sen uyut hadi.
Oo!
Ya anne şuna baksana, beni abimin evine yolluyor.
Ha, delirdin mi yoksa?
Sen bu işe karışma anne. Bizim onunla aramızda bir hesap. Öyle anlaşmamış mıydık kız? 3 güne kadar abin gelmezse sen onun kapısına gidip "Affet beni abi. Adem beni ihmal etti, sokağa attı" diye yalvarmayacak mıydın? Şimdi niye cayıyorsun?
Korkuyorum, bana ne?
Ne var bunda korkacak? Seni yiyecek mi? Bir aya kalmaz, ev sahibi yıktıracak evi. Nerede oturacağız? Postacı maaşı ile nasıl yaşarız? Kafanı çalıştır biraz.
Ben buraya senin için geldim. Para pul yok gözümde. İki gönül bir olunca...
Samanlık seyran olurmuş. Ulan biz inek miyiz? Ne işimiz var samanlıkta?
Sen beni sevmiyorsun artık.
Bu kümeste aşk mı olur? Seviyorum ama senin evinde. O 120 metrekarelik o gül gibi dairende. Sıcak sulu, kaloriferli. Sen saraylara layıksın. Prensesim benim. Sen buralarda yapamazsın.
Hadi git.
Bu nasıl iş? Bir yaşıma daha girdim vallahi.
Ya beni eve hapsederse? Bir daha görmeyeceksin onun yüzünü derse? Of!
Kız ne yapacak seni hapsedip de? Turşunu mu kuracak? Ortada bir namus meselesi var. Kafanı çalıştır. Kadın oldun artık. Benden başka kim alır seni kız? <laughs> Apartman dairesine kurulduk mu, gel keyfim gel. Yataktan çıkmayız vallahi. 5-10 tane de çocuk yaparız.
Sahiden yapar mıyız?
Vallahi yapabiliriz.
Ya beni içeri almazlarsa?
İnsan kardeşini sokakta bırakır mı? Aptal mısın sen? <laughs> Bak iyi dinle. Baktın ki abim benimle görüşmeye yanaşmıyor, hemen tuzlu su içip kusmaya başla. Tamam mı?
Beni son bir kerecik öp. Belki bir daha görüşmeyiz.
Öpersem abine gitmez.
Patla inşallah.
3 gün oldu Sevtap gideli. Bizim kayınbiraderden hala ses çıkmadı. Ne oldu bunlara ya? İster misin kızı başkasına versinler? Yandın o zaman Adem, yandın. Marmara çırası gibi.
Los, bringen den anderen Koffer.
Türkçe konuşun lan!
Öbür valiz getir.
Çabuk tutun elinizi! Akşama gümrükte kalmayalım.
Bugün Bulgar'ı geçerim baba Allah'ın izniyle. Bir kaptırdım mı gece işteyim.
İnşallah sağ salim varırsınız oğlum.
Latif! Latif! Sevtap ist schwanger. Doktor lazım olmak.
Belliydi böyle olacağı.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Gel vazgeç bugün yola çıkmaktan oğlum. Yalnız bırakma beni, hallet şu işi.
Kürtaj yaptıralım olsun bitsin.
Etme oğlum, kim alır artık bu kızı? Mahallede duymayan kalmadı.
Baba, taşınırsınız buradan. Evi de kiraya veririz.
Ne değişir be oğlum? Alan adam anlamaz mı bunun kız olmadığını? Gel verelim şu postacıya gitsin başımızdan.
Tüh, Allah kahretsin. Ah kafam ah!
Peki baba, peki. Senin üzülmeni istemem. Gelsin konuşalım.
Yaşa aslanım!
Evet abi.
Yaz, Huriyem, bıldırcınım benim. Seni bir elime geçirirsem... Oh. <laughs> Çıtır çıtır yiyeceğim, Allah canımı alsın.
Hey, Rasim amca geliyor.
Hoş geldin babacığım, öpeyim elini. Büyük adamsın, büyük babaların kralısın.
Seninle konuşmaya geldim.
Şöyle oturalım. Buyur, emret.
Latif seninle görüşmeye razı oldu. Evde bekliyor.
Yo, eve gelemem. Can güvenliğim yok.
Bir dakika. Kılına bile dokunmayacak.
İmkansız. Kusura bakma. Zahmet olacak biraz ama Latif Bey gelsin beni bulsun.
Nerede bulacak seni?
Buradayım. Beni arayan bulur. Kaçmıyoruz ya. <laughs>
Olur, söylerim.
Niye gitmedin görüşmeye? Garanti var bir hesabın.
Var tabi. Gider miyim ayağına? Şartlarımı kabul edinceye kadar peşimde koştura koştura inleteceğim onu.
Gel şu işin adını koyalım.
Koyalım, biz konuşmaktan kaçmıyoruz.
Dur öyleyse konuşalım ya.
Duramam, görev başındayım.
Bir dakika dur ya. Biliyorsun kız hamile.
Ya öyle mi? Çok memnun oldum. Kaç aylık?
Alay etme benimle!
Şşş! Bağırma. Vazife başındayım. Posta!
Evleneceksin.
Tamam, evlenelim. Bir şey demedik. Ama...
Aması ne?
Buyur Adem Bey oğlum.
Nuri amca yok mu? İmzalaması lazım.
Var. Nuri Bey, bak seni istiyorlar.
Oo maşallah, anlaştınız demek. Tabii canım, ne var anlaşmayacak şu ölümlü dünyada?
Tebligat var. Şuraya imzala. Senin şu mahkeme işi bitmedi mi hala?
Ay bitmez olsun.
Boş ver, takma kafana. <laughs> İşte hep böyle olur. Sen, gel bakayım.
Geç tahtaya, tebeşiri al. Çocuklar, siz de defterlerinizde çözün bakayım. Evet, yaz bakalım. Günde 1200 liradan... Sen bu sınıftan mısın?
Evet.
Geç mi kaldın? Çekinme, gel, geç yerine.
Gelemem.
Neden?
Şeyim var.
İyi. Yap da gel.
Ünal, İnci. Ne var? Gelin, çabuk gelin.
Arkadaşlarının da mı çişi geldi? Hadi bakayım, siz de çıkın. Evet. Günde 1200 lira yol parası veren bir memur, bir ayda ne kadar yol parası verir? Siz de çözün bu problemi.
Hasan uyan.
Hala çözemediniz mi?
Ben çözdüm öğretmenim.
Ne çıktı?
Bir ayda 30 gün olduğuna göre 1200 lirayı 30'la çarparım, 36.000 lira eder.
Aferin. Şimdi 50 bin de kiraya ekleyin. Sen de yaz bakayım. 36 bin. 50 bin. Topla.
86.000 lira öğretmenim.
Aferin. Aylık maaşı 141 bin lira olan bir memur ailesinin elinde yemek, giyim, çocuk bakımı ve diğer giderler için ne kadar kalır? Sen de yap bakayım. Aferin.
55.000 lira.
Sana da aferin profesör.
55.000 lira. Günde adam başı bir ekmek yesek 800 lira ekmek. Ayda 24.000 lirası da ekmeğe gider. Kaldı 31.000 lira. Bozdur bozdur harca. İşiniz bitti mi?
Kaçırdık. Tutamadık.
Aa, ayıp.
Öğretmenim, müsaade ederseniz Hakan, Yasemin, Hasan da gelsin.
Bu işte bir gariplik var ama. Hadi hep birlikte çişe. Günaydın.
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 Buyurun Hüsnü Bey, şöyle oturun. Bir çay içer miydiniz?
İçerim ya, sağ ol.
Afiyet olsun. Re, re, mi, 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 do, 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 do. En sonunda bu şarkının da notasını çıkardım.
Bravo. Müzisyenlik de var galiba.
Hüsnü Bey, Allah yürü ya kulum demesin bir kez.
Hı?
Gecede 10.000 liraya para demiyor.
Yok canım.
Hemşerisi gazinocu. Geceleri sanatçıların arkasında saz çalıp onlara eşlik ediyor.
Nasıl oluyor bu?
Bal gibi oluyor. Hepimizin ek işi var. Ben de mahalledeki 3 esnafın işletme defterlerini tutuyorum. Ne yaparsın arkadaş? Geçim savaşı bu.
Beyefendi de öğretmen mi?
Evet. Benim gibi müdür muavinliği de yapıyor.
Neden uyuyor?
Zavallı geceleri de sabaha kadar taksilerde şoförlük yapıyor. Ehliyeti var.
O ne iş yapıyor?
Fahri Bey mi? Oo, adam 60'tan fazla öğrenciye özel ders veriyor.
Yasak değil mi özel ders vermek?
Güya yasak. Babadan kalma parasıyla Nişantaşı'nda özel dershane açtı. Muhit zengin. Herkes özel ders aldırıyor çocuğuna.
Vay canına. Yani bütün öğretmen arkadaşların ayrı bir işi var, öyle mi?
Tabii canım. Mesela şu Mesude öğretmenin evinde atölyesi var. Piyasaya fason iş yetiştiriyor. Yanında 4 işçi çalıştırıyor.
Ben de acaba bir yan iş tutsam ayıp olur mu?
Tutmasan ayıp olur arkadaş. Biz öğretmenler vatandaşlara her hususta örnek olmalıyız.
Öğretmen geldi, öğretmen geldi.
Niye şaşırdınız? Öğretmeninizin çişi gelemez mi? Demek bütün telaşınız bu köpek içindi. Nereden buldunuz?
Ben getirdim öğretmenim. Annesini kamyon ezdi. Gidecek bir yeri yok zavallının. Annem de eve istemedi.
Neden istemedi annen?
Apartmanda köpek beslenmez dedi.
Sen de aldın okula getirdin.
Onu sokağa mı atacaksınız öğretmenim? Ölür zavallıcık. Ne olur kalsın öğretmenim, ne olur.
Çok da şirin köpoğlusu. Peki burada kalsın. Süleyman Efendi'ye söylerim, ilgilenir.
Okulumuz çok uzak baba. Ayakkabım ayağımı acıtıyor.
Yenisini alırız.
Karnımız da aç kaldı. Annem beslenmemize ekmeği çok az koymuş.
O kadar ekmek vardı evde.
Okuldan burası tam 2 saat çekiyor hanım. Yarın sabah ezanıyla kalkmamız lazım.
Uyanırız.